Selam YouTube severler. Aa!
Evet. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama ve duyuru videosu yapacağız.
Evet. Evet. O yüzden başlıyoruz.
Başlayalım. Buyurun hanımlar önden.
Her zaman kibar olun.
Evet, sen, sen söze başla.
Ben bir yerleşebilirsem başlayacağım. Kamerayı da koyuyorum.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben yaklaşık bir aydan beri video çekemiyorum.
Evet.
Bunun da nedenlerini size söylemek için buradayım. Her zaman olduğu gibi. Güzel suratımla. Evet. <laughs>
Güzel satımla.
Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki bayramın hem ilk günü. Ee, biz bir tane hem video çektik. O videoda o videoya da gidebilirsiniz. Buralardan buralardan her yerden gelebilirsiniz. <clears throat> Şimdi gelelim konuya. İlk olarak geçmeden önce herkesin bayramını kutluyorum.
Evet, ben de kutluyorum.
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Kutlu olsun. Her şöyle pop pop olsun, pat pat pat.
Pompa değil o konfeti.
Şey competition.
Şimdi arkadaşlar gelelim konuya. Artık konuya gelmek istiyorum.
Evet.
Ben bir aydan beri video çekemiyorum.
Evet, konuya gelelim.
Hep Miraç'ın videolarına konuk alıyorum. Hasta değilim, bir şey olmadı, hiç kimse böyle kötü durumda değil. Herkes iyi durumda ama video çekmiyorum. Bunun nedenini size açıklamak istiyorum. Bazen hep bu videoyu çekmek istemiş, çekmek istemiştim ama e, olmamıştım.
Evet. Zaman bulamadık.
Evet, zamanımız olmamıştı, zaman bulamamıştık.
Ben rahat edemedim.
Arkadaşlar şimdi biz benim direkt söyleyeyim mi?
Tamam. Direkt söyleme ya.
Şimdi birazcık düşün, ne olabilir? Ne olabilir? Hadi size birazcık zaman vereyim. Hmm.
Evet, ben hemen söylüyorum.
Evet söyle.
Ablamın telefonu kayboldu.
Evet arkadaşlar, telefonum kayboldu.
Yani aramadık yer kalmadı yani.
Kesinlikle öyle. Ondan sonra
Biz de bir karar aldık.
dur bir dakika, onu ben söylemek istiyorum. Şimdi telefonum kayboldu ya arkadaşlar benim. Dedim ki yani aslında hiçbir şey demedim. Bu arada bir şeye bakın. Şuraya sıvı sabun koymuşlar. Ben ona bakıyorum.
Aslında ben dedim. Ben ne dedim?
Aynen. Ne dedim?
Biz kanalın ismini değiştirelim. Zaten ablam da boş boşuna konuk olmasın dedim.
Evet. Şimdi arkadaşlar artık benim kanalım diye bir şey olmayacak. Miraç'ın kanalı diye bir şey de olmayacak. Hiranur Çaylı, Miraç Çaylı olmayacak. Şimdi biz ikimizin ortak kanalı var. Daha bugün açtık.
Evet.
Babamdan da rica ettik. Bayramın ilk sabahı bizi kırmadı. Böyle bir ricada bulunduk. Bu arada elektrik süpürgesi sesinden özür, özür diliyoruz.
Yani.
Elimize olan bir şey değil. Böyle arkadaşlar. Şimdi Biz yeni bir kanal açtık.
Evet, kanalımızın şöyle ben de merak eden zaten mesela belki bizim kanal yük, hani biz video yüklemiştik ya.
Zaten Miraç Çaylı yazarsanız çıkar.
Yani çıkabiliyor.
Aslında şöyle oldu. Miraç'ın eski kanalı Miraç Çaylı ya. Biz Miraç'ın ismini değiştirdik. Yani yeni bir kanal açtık. Açmadık da ismini değiştirdik kanalın yine.
Şair, Şair kardeşler yani.
Ee, aynen İngilizcesini yazdık oraya. Böyle değişik olsun diye.
Kardeşler. Yani.
Böyle oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Yapmasın arkadaşlarımız rahatsız oluyor.
Gerçekten mi?
Ne yapıyorsun sen şu an ya?
Aman arkadaşlar neyse boş verin. İşte böyle telefonum kayboldu. Biz de Miraç'ın e, telefonundan artık yepyeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Kışkırtma, her şey, evet, Kral Köle, bir sürü bir challenge'lar.
Evet. Hatta bu bayramda doktor challenge'lar geliyor.
Aynen öyle. Bir serimiz var Doplu Challenge'lar diye.
Aynen öyle yani. Bastım. Doktor challenge'lar değil.
Onunla Doplu videolar mıydı?
Neyse onu da bakar bakarız.
Neyse boş ver. Tamam arkadaşlar böyleydi.
Evet. Hmm. Abone olmayı unutmayın.
Bizi Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada artık hep Miraç olmayacak kamerada. Ben de olacağım. Ya da o olmayacak, ben olacağım.
Yani
Ya da ikimiz olacak. Ya da başka konuklarımız olacak.
mesela ben bir gün ablamı görüşürüm. Ablam beni kız kıyafetiyle giydirebilir.
Yani
Yani bunları evet unutmayın.
bunları aynen. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomuza da bakabilirsiniz. Buradan buradan her yerine bakabilirsiniz.
Evet.
Şuradan hatta. Böyle buralarda bir yerlerde var. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın.
Yorum yapmayı ve bildirimleri hala mı açmadın ama hala mı açmalısın kesinlikle.
Evet.
Like bombalarını bekliyorum.
Hoş. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutma.
Evet, unutma.